Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Tam gaz devam. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, hesaplaşmada tek oynuyoruz. Günde iki video atacağım ya da üç, fark etmez. Bu arada bu oyundan sonra müzik merak etmeyin. Çok sessiz geldi. Kusura bakmayın.
Winning!
Ah be. Şansım kötüydü arkadaşlar. Evet, bir kutu açıyoruz. Boş. Arkadaşlar şuradan ayarlardan kapat. Kapat. Tamam, artık sadece ben ve siz. Arkadaşlar dediğim gibi her bölümde beş veya altı maç yapacağım. İlk maçımızı yaptık. İşte El Primo, El Primo. Arkadaşlar videoda dediğim gibi El Primo'larla asla dost olmayı sevmem. Çünkü yakından mesela dost olduğun zaman insan güven güvenir yani ki dostunu, ama bu El Primo yakından saldırıyor. Aslında bu El Primo güvenebilirim aslında ya. Evet evet gel. Ama işte böyle yapacaksınız arkadaşlar. <laughs> Biraz kötü oldu ama El Primo'ya. Kusura bakma. Ne yapak kardeş? Bom. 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 Arkadaşlar sık sık çalılara bakın. Görüyorsunuz. Bir de dost olmak istiyorlar. O zaman üçümüz dost olalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. İşte arkadaşlar benim yaptığımı bana yaptılar. Kısası kısas.
Anladın mı? Kısasa kısas yaptılar. Neyse. Sıkıntı yok. Size bir Spike oynayalım. Efsane bir karakter. Spike. Buradan Laz abime, Y B C abiye ve Montaj Stars'a sevgiler, saygılar. Hepsini çok seviyorum ya. Ben aslında bütün YouTuber'ları seviyorum ve hepsine, hepsine saygı duyuyorum. Onlar bizi eğlendirmek için o kadar emek harcıyorlar. Biz onların ayağının, ayağının tozu olamayız. Ama belki biz de olacağız. Nereden biliyoruz? Ye, mesela Enes Batur abim üç yıl YouTube'dan para kazanmamış. Adam yıkmamıştı. Enes Batur'u hep kendime şey, e, nasıl desem böyle rol model olarak görüyorum. Enes Batur'la yatıp kalkıyorum. <laughs> Vallahi Enes Batur'u çok seviyorum. Hele şu daireden sonra çıkan yirmi dört saat, hani gün üç. Evet, onları çok seviyorum. Onlar çok iyi. Arkadaşlar isterseniz biz ben P U B G'de oynayabilirim. Bu arada P U B G'de e, iyi biliyorum. P U B G Lite, P U B G Mobile. E, isterseniz neden olmasın. İsterseniz takımlara karşı One Man Squad modunda takımlara korku salabiliriz. Takımlara korku salabiliriz. Ah, adamın ayısı. Adam giderken kazı da attı gitti. Kazı da attı gitti adam giderken. Ay, adam kazı da attı gitti. Şurada bir tane. O lan lan. O geri bana sekmez. Şunu şurada bir dondurayım, bekleyin. Birader sen orada bir bekle. Al şunu içine. Bir bekle orada. Seni oradan çıkarmam yalnız. Bak şöyle şeyler yaparım. Seni oradan çıkarmam. Bak seni oradan çıkarmam şimdiki. Hop. Hop. Hadi bakayım. Kim kime dumduma. Ben seni oradan çıkarmam. Diyeyim yani. Hop hop hop. Hop. Hoppala paşam. Hoppala hoppala. Ah ah ah, hareket şeyi dondu. Lanet olsun ya. Hareket şeyi dondu arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Şansımızı. Tövbe tövbe. Ramazan Ramazan. Oruç az küfür edeceğim. Ha, video süreleri on on beş gibi. Şimdi daha beş dakika olmuş. Siz isterseniz uzun videolar bir saat, iki saat, neden olmasın, evdeyiz zaten, karantinadayım. bir saat, iki saat. Siz isteyin yeter ki. YouTube'da bakmıştım. YouTube'un en uzun videosu bir abimdeydi. G T A beş videosu. G T A'yı baştan sona bitiriyordu on sekiz saat.
on sekiz. Ah. Ulan bu Dynamike. Siz ikiniz beni bitirdiniz oğlum. İkiniz de beni bitirdiniz ya. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın isterseniz. Her gün iki tane video gelecek. Bu arada. Birader sen ne yapıyorsun ya? Sen bir boss'un, bense bir Spike'ım. Sen kupa yolusun, ben efsane bir karakterim. Sence seninle biz yarışabilir miyiz? Sen beni öldürme, sen beni öldüreceğini düşünüyor muydun? Hayır, bunu bana bir söyle. Terbiyesize bak ya. Terbiyesize bak ya. Roket atıyor. Ee, havalı oldun. La git işine. İt oğlu it. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hadi ne oldu? Az önce sıkıyordun, sıksana şimdi de. Hadi. Hadi sıkıyordun değil mi az önce? Gel. Gel hadi gel sık. Gel hadi bir daha sıksana. Bir daha sık lan. Bir gel. Bir gel bir daha sık. Bir daha bir daha sık. Ananı satayım, adam var ya. Allah yardımcısı oldu Allah'ın adamın yemin. Adamı artistik tasladık, adam bizi yedi. Arkadaşlar bundan sonra kimseye artistik taslamayacağım. Yemin ederim kimseye artistik taslamayacağım. Ve ben Dynamike'la gireceğim arkadaşlar. Bol karakter yani yirmi üç karakter ve hayatımda hiç para yatırmadan yirmi üç karakter çıkarmışım. Daha doğrusu dokuz tanesi kupa yolu. Gerisi çıkan. Ya ben şu otomatik şeyi odaklanmayı da hiç sevmiyorum ya. Ama bu arada ben Dynamike'da bayağı, yani bayağı derken iyiyim işte, idare eder. İdare eder Dynamike. Da birader idare eder dedik, adam işimizden geçti. Arkadaşlar birinci videoda kolsuzluğum tuttu. İkinci videoda da normalde iyi oynarım hatta. Savaş günlüğümüze bakarız. Bakın. <clears throat> sekiz, üç, sekiz bunlar da hep kolsuzluğum tuttu. Bak şimdi size göstereceğim. Adlarayım bir. Bunlar hep şey, videoların kamera arkaları. Çekiyorum çekiyorum. Bakın şimdi. Yenilgi yenilgiyi görüyor musunuz? beş. Mesela normalde çok iyiyimdir. Böyle iki. Görüyorsunuz. bir. Bak bu burada videodaydım. Sonra on. Allah Allah, normal değilim ama niye böyle olmuş anlamadım. Ben diyorum ki arkadaşlar şurayı yedi yüz seksen beş yapalım. Daha doğrusu yapmışız. yedi bin dokuz yüz yapalım. Ben de videoyu kapatayım. Ne dersiniz?
Hadi yapalım. on beş kupaya yeter. Zaten video süresi, videosu süresinde uzun olmasını istemiyorum. on dakika yeter ya. on dakika idare eder. İlk başlayan çocuklara göre on dakika. Çocuk derken ben on beş yaşındayım bu arada. Ee, liseye geçeceğim inşallah. Allah, Allah'tan bir şey olmaz. Allah izin verirse. Bir, bir okul hayatımız daha bitti. İlkokul, ortaokul. Güzel geçti ortaokul yıllarım. Çok arkadaşım oldu. Kardeş. Kardeş gibiyiz ya. Aa lan boğaya bak hele. Gülme komşuna gelir başına derler. Bo öfke aldı, öfke. Lan ben de Brock alacağım. Bo diyormuşum. Brock alacağım ya. Brock bugün döktürdü arkadaşlar. Döktürdü Brock. Nerede Brock? Evet. Ben de Brock alayım. Bakalım döktürebiliyor muyuz? <clears throat> Ben de Brock alayım. Bir bom, iki bom, üç bom, dört bom ve beş bom. Orada büyük fight var. Oo, ben Rico'nun alacağını düşünmüştüm. Ama Poco büyük bir... Arkadaşlar şu ekran donuyor. Allah Allah ya. Poco Allah Allah. Lan. Heh. Tövbe tövbe. Poco iyi oynadı ve Rico'yu etkisiz hale getirdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bilgisayarda oynuyorum normalde ama bilgisayardaki programın kalitesi kötü olduğu için ondan çekmedim. Bilgisayarı kaliteli program indirene kadar e, telefondayız. Hadi be, şansa bak arkadaşlar, dedim boy Brock'u alayım. Bu arada ben Brock'a hep Bo derim. B'ye de Bibi derim. Dedim Brock'u alayım. Kazanırız. Harbiden de kazandık ha. Acaba e, rakibimiz El Primo'dur. Ben El Primo ile sona kalmayı çok seviyorum. Her videomda da diyorum zaten. İnşallah El Primo'dur da. El Primo'yu çok seviyorum ya. Aa, Rosa'ymış. Birader sana güzel bir kapanış yapıyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolsuzluğum tuttu demiştim ama düzeliyorum inşallah. Artı on kupa. Bir numara. Şimdi arkadaşlar kaç olduk? yedi bin sekiz yüz doksan iki. Hadi bir sekiz kupa daha kasak da. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Bir sekiz kupa daha kassak mükemmel olacak.
Evet, şuradan bir sekiz kupa. Şurada Rosa var. Rosa. Rosa çok tehlikeli karakterlerden bir tanesi. Ya bu Jacky de var ya, uf, yakında var ya bitiriyor bitiriyor. Adamlar yakında bitiriyor bitiriyor. Yakında Jacky'nin karşısında şansın yok. Eğer canın azsa yakında Jacky de Jacky'nin seni Jacky senin içinden geçer arkadaşlar. Oo, bu öfkeyi de şimdi Jacky alır. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak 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 hele bak bak hele bak. Gördün mü? Bakın gördünüz mü? Biliyordum ya. Niye gittim ya? Artistlik yapıp gittim ya. Arkadaşlar bir kupa olamadık ya. Üf, Allah Allah. Jacky dedik, bari Jacky alalım. Jacky ile de bitirelim bu işi. Kaç dakika oldu bu arada? on üç dakika. Piper. Allah'ım en sevdiğim karakter Piper. Keskin nişancı ya. İnşallah Piper çıkar bana. Arkadaşlar ben Crow mu Piper mı dersiniz, ben kesinlikle Piper derim. Crow efsanevi olabilir ama Piper benim için çok özel karakter. Çok yaşanmışlıklarımız var. Bir keresinde Pike anlatayım hikayemi. Bir keresinde Piper'la e, hesaplaşmaya girmiştim. Yandan Daryl, o bir taraftan da Bull geliyordu. Ben ondan sonra zaten Piper'ı çok sevdim. Arkadaşlar ultim doluydu. Bir zıpladım o bir tarafa. İkisi de bombaladı. Daryl'ı tek hamlede, Bull'u da iki vuruşta işini bitirdim arkadaşlar. O yüzden Piper benim için gönül, gönülde taht kur. O ona gitsin. Birader ona git, o uzaktan mahvediyor. Sen onu yakından indirirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taktik buydu. Ben de bunu buradan alayım. Piper şunları alayım mı be kardeşcik? Piper sen... Oo, bir dakika, Piper uzaklaştı hemen. Piper tehlike saçıyordu. Piper tehlike saçıyordu. Piper. Şu öfkeyi alabilirsem iyi olacak. Evet. Aa. Gel buraya. Evet. Diğer kanal kanaldan kardeşlerim geldi. Onlara da videoda olduğumu söyledim. Kusura bakmayınız. Son el mi? Evet. Hadi bismillahirrahmanirrahim. on altıda bitiriyorum arkadaşlar. on altıda bitti. on altıda bitiyor.
Evet. Çok telaşlanmaya gerek yok. Bence böyle aldım. Şurada Tara var. Tara herhalde oyuna girmedi dedim ve girdi. Keşke onun killini alabileydim, alabilseydim. Arkadaşlar ben Jacky'de asla oynamaktan korkmuyorum. Ama böyle yakına da girmek geri zekalılık, o yüzden çok da yakına girmeyin oynarken. Şunu kıralım. Evet, sekize düştü. Kalan savaşçı sayısı. üç kupa almak için dördüncü mü beşinci mi? beşinci olmam gerek üç kupa almak için. beş idare eder. Bu Jackie, bu Jackie diyorum, bu şey Carl bumerang gibi kazmasını fırlatıyor. Oğlum sen kimsin? Lan sen kimsin? Carl'san Carl'lığını bil. Dayak yeme ha. Gel buraya gel. Sana deprem yapacağım. Evet sayın seyirciler, Marmara depremi. Evet. Brawl Stars'ta Marmara depremi rüzgarları esiyordu ve arkadaşlar altı ve hedefimize ulaştık sanıyorum. Ve bakıyoruz. Evet. yedi bin dokuz yüz üç kupayız. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.